Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim krep. Bu tarifle birlikte hem yumuşacık hem incecik krepler hazırlayabileceksiniz. Tarifimizi hazırlamak için ilk olarak bir çırpma kabının içine iki adet yumurta kırıyoruz. Bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ekledikten sonra yarım su bardağı sıvı yağ ve iki su bardağı süt ekliyoruz. Son olarak iki su bardağından iki parmak eksik unumuzu da ekliyoruz. Ve krep hamurumuzu iki üç dakika kadar çırpıyoruz. Daha sonra krep tavamızı sıvı yağ ile yağlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz krep harcımızdan bir kepçe kadar tavaya ekledikten sonra tavamızı çevirerek harcımızı yayıyoruz. Krep hamurumuzun üzeri göz göz olana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Krep hamurumuzun üzeri göz göz olduktan sonra bir spatula yardımıyla ters çeviriyoruz. Krepleri yapmaya devam ederken yapmış olduğumuz diğer krepleri üst üste bir tabağın içinde biriktiriyoruz. Üst üste koyarsak kreplerimiz kurumadan yumuşak bir şekilde kalmış oluyor. Tüm krepleri pişirdikten sonra krep hamurumuzun içine iki tatlı kaşığı kahvaltılık çikolata sürüyoruz. Daha sonra krebimizi rulo haline getiriyoruz. İkinci krebimizi de aynı şekilde çikolata sürdükten sonra rulo yapıyoruz. Hazırlamış olduğumuz krepleri dilimliyoruz. İsteğe bağlı olarak servis ederken çikolata sos gezdirebilirsiniz. Ve krebimiz servise hazır. Hem yumuşacık hem incecik bu krebe bayılacaksınız. Mutlaka deneyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.